İyi akşamlar. Brisa günlük grafik 17 Mart'ta bir videosunu yapmışım. 16-17. Bakın düşen trend kırılıyor. O gün de bahsetmiştim galiba. Kırıldıktan sonra nerede kırılıyor? Yani 29.90'da kırıyor. Ondan sonra 32'ye kadar. Güzel 33 neredeyse. Yani %10 civarı bir kırıldıktan sonra %10. Kırmızıda değerlendirene 25 liradan aldı. 32-33 civarlarından sattı. Daha ne yapsın Brisa. Kırmızıya gelince al. 30'un üstü işte belli olmuyor. Yani orada tam satış alanı belli olmuyor ama 30 üstüne çıktığı zaman bir hazırlan gibi bir grafik var burada. Dolayısıyla oradan geçen zamanda aşağı yönlü tekrar süzülmeye başlamış. Piyasa dalgalar halinde hareket etmeyi seviyor neticede. Şunu bir kaldıralım. O da biraz destek olmuş yani o kırmızıda. Tabii iyi bir alanda değil. 50 ortalama, 8 ortalama çok önceden kırıldı. 20 ortalama, bunların hepsi kırılıyor. Yani buradan en kötü dönüş 26,5 civarları gibi gözüküyor baktığınız zaman. Yani bir ayı piyasasına girilmezse, bir majör trend kırılmazsa, ki Brisa pandemiden beri bir majör trendini kıramıyor, onu söyleyeyim. En kötü ihtimal aşağıda 26 var. Alım fırsatı olarak piyasa tarafından kullanılıyor. Ya ben alın demiyorum. Bana soruyorlar alalım mı satalım mı? Ya ben bilmiyorum. O sizin bileceğiniz şey ama kırmızı da belli burada yani. Güzel bir kırmızı bu. Güzel çalışan bir kırmızı. Defalarca çalıştı. En kötü zamanlarında borsanın bu kırmızı burada çalıştı. İşini yaptı. Dolayısıyla o kırmızıya riayet edilir mi? Edilir tabii yani. Bu kadar güzel sağlam bir trendi her zaman bulamazsınız. En kötü ihtimal dediğim gibi oraya bir temas olabilir. O temas kırılmadıktan sonra, yani 25'lerin altına derinleşme böyle bir hız kazanmazsa, hani diyelim hani bazen ufak tacizler oluyor trendleri. Ufak tefek bozulabiliyorlar. Yani 200 günü mesela daha önce kırdı. Kırmızıyı kıramadı ama 200 günün altında biraz korku saldı hafif. Ama derinleşmedi o zaman 20 liranın altına. Hızlanmadı. Yani o kısım geçilse bile, o açıdan söylüyorum, bir miktar hızlanma olmazsa aşağı doğru sorun değil. Brisa o dönemsel hareketinin içinde demektir bu. Ve tekrar oradan bir adım 30 liranın üstüne veya civarına en azından beklenebilir. Yani ben grafiği genel olarak anlatıyorum. Artık yani siz ne alırsanız onu ben bilemem. Şu anda şöyle bir trend çizgisi takip edilebilir mi? Yani geçen sefer şunu takip ettik. Edilebilir. Makuldür. Ama çok bir anlam taşır mı bilemiyorum. Yine de çizelim. Hani arasında kalırsa bundan sonra diyelim böyle bir trendin arasında kalırsa 26, bir sonraki adımda 31 lira, 27 civarları, baktığınız zaman 30 lira gibi bir daralma ihtimali de tabii hani şurada yaptığı gibi, bir öncekinde yaptığı gibi böyle bir ihtimal de mevcut, onu da söyleyeyim. Koparsa 35 yeni bir tepe o zaman. Hani kırmızıya değip diyelim dirençleri kırdı, bir 35 yaparsa tabii muhteşem olur. 35'in üstüne giderse. İşte diyelim ki şöyle bir hareket. Ha, gelmesin diye kırmızıya da hadi yukarıdan dönsün. Şunu görürsek muhtemel 35-36 civarları geçilirse bir 40 denemesi de Arkadan şöyle bir grafik geldi. Belki beklenebilir teknik olarak. O yüzden bir yukarı dönüş yaparsa o direnç hatlarını kontrol etmek lazım. Özellikle 35-36 civarında kapanışların yoğunlaşması bence bir 40 denemesine yol açabilir. Büyük bir hacim yok, onu söyleyeyim. Temettü de vermiş 2 lira. Ne zaman? 29 Mart mı diyor? 29 Mart'ta vermiş. Büyük bir hacim yok ama iyi bir piyasası var. Yani ne demek bu? Çok katılımcı gelmiyor borsada. Yani hacim arttıracak kadar alımlar olmuyor ama satıcısı sağlam. Yani öyle çok haraç mezatta kimse ayı piyasası sokacak kadar da satmıyor Brisa'yı. Bana bunu gösteriyor bu hacim baktığım zaman. Diyor ki öyle patır kütür satan yok. Orta uzun vade için hala çok güzel bir grafik, onu söyleyeyim. Ha, kısa vade alım noktaları belli tabii. Burada piyasanın aldığı noktalar belli. RSI 46 negatif bir alana doğru gelmiş iyice. Tabii MACD sat keseli de olmuş biraz. Gördüğüm kadarıyla 1 Nisan gibi, 31 Mart gibi bir sat kesişimi olmuş MACD'de. Onlar tabii bir miktar negatif. Ama salınım dediğim gibi yani şimdi 32'den 33'ten alan varsa korkmalı mı? Ya bence diyorum. Tabii para, herkesin parası kıymetli, onu söyleyeyim. Kararı siz verirsiniz sonunda. Ona bir şey diyemem ama bu kırmızı falan kırılmadan, 200 ortalamanın ya da 25'lerin altına sarkmadan çok korkutucu bir grafik olmaz. Biraz belki tabii şey yapar, strese sokabilir. Ona itirazım yok. Yanlış yerden alındığı için. Ama öyle büyük bir korku kaynağı olmaz diye düşünüyorum. Ama diyelim bir haber oldu, bir şey oldu, negatif bir durum yaşandı Türkiye'de. O kırılım gerçekleşirse, 25'in altına derinleşmeye başlarsa belki o zaman işte daha korkutucu bir hal alır. Onun dışında hareket, salınım gayet normal. Herkese iyi akşamlar.